Kısmetse olur şu andaki sezondan böyle <laughs> özlü sözler bulduk. Videolar halinde gelecek. Yani biraz tabiri caizse kamyon arkası yazılarını da andırıyor bize. İlkini bir görelim bakalım lütfen.
Sen bilmezsin bile.
Diyorum ki dostum sana, beklemek güzeldir ama doğru durakta.
Ha?
Bu kadar.
Bir daha.
Beklemek güzeldir ama doğru durakta.
Evet. Çağrı kime söylüyor?
Birbirlerine herhalde. Hani eleştiriyorlar ya. Öykü'ye söylediğini tahmin etmiyorum. Öykü çakar çünkü.
Bunları ezberliyor Çakar Öykü.
<laughs> Lafı çakar anlamında.
Öykü'yle tanıştın mı?
Öyküyle iş bile yaptım ben.
Aa doğru, siz göz... Gözaltı mı? Yok, yanlış söylemiyorum.
Ha, Öykü'yle bir gözaltı maceramız oldu.
Ha, gözaltı.
Birbirimizi çok görmeden yaptığımız bir işti. Ben hafta içi her gün sunarken o galasını sunardı. T V sekiz zamanı ama Öykü'yü ben çok gençliğimden hatırlarım. O da. Yani Öykü hiç böyle değildir ha. Ben size söyleyeyim yani.
Evet değil mi?
Öykü e, yani programa lafım yok ama Öykü'nün farklı yönleri de vardır. Çok entelektüel bir kızdır mesela.
Çok.
Dinlediği müzikle, okuduğu kitaplarla daha farklı bir kadındır yani. İşini çok iyi yapan bir sunucudur. Türkiye'nin bence en iyi sunucularından biridir.
Katılıyorum.
Çok iyi hazırlanır işine ama Öykü'nün bilmediğiniz farklı yönleri de vardır. Öykü mesela beşte beş diye bir program sunardı yıllar önce. beş tane klip sunardı yani.
Hiç onu hatırlamıyorum.
Ve alternatif müzik dinlerdi. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Herhalde aynıdır. Evet, Çağrı'ya odaklandığımızda ne diyorsun bu lafa? Beklemek güzeldir ama doğru durakta diyor. Boş boş bekleme diyor başka yerlerde.
Yani boşa efor sarf etme başka yerlerde diyor. Doğru insandaysan kal orada diyor herhalde.
Anladım.
O, geçti tabii.
Bize geçti o zaman bu laf. Anladık en azından.
Bu güzel bir söz.
Tam kamyon arkası, süper. Diğerine bakalım lütfen. Birkaç videomuz var.
Kraliçenin tacı kırıldı diye kraliçe kraliçe olmaktan vazgeçmez. Sen benim kraliçemsin.
Güzel.
Yedi mi acaba kadın? Yemiş ki alnını uzattı.
Yemez.
Evet.
Ama kraliçeyi de baş kaldırmayacağımı zannetme.
Onlar... Ne?
Ne dedi?
Ne?
Tacın kırılmış olsa da benim kraliçemsin ama dur diyor. Ama zamanı gelirse ben yine de sana baş kaldırabilirim. İsyan olabilir diyor.
Hmm, güzel bir söz. Erhan çok iyi bir oyuncu. Yaren de aşkı veya sevgisi olduğuna gıdım inanmıyorum. Oynuyor işte ama güzel bir söz.
Şeye benziyor. Basayım.
Söyle söyle.
Bugün agresif basıyorum ben.
Ya öf.
Yok şaka yaptım, basıyorum. Demin şey yaptın ya, bas bas diye. <laughs> Ee, şunu diyeceğim, bir duralım lütfen. Hatırlar mısınız? Survivor'da bir Tura, Turabi değil, Turabi değil, Turabi değil.
Tura.
Turabi'de de vardı bu durum.
Taner, Taner.
Taner'de de vardı, Turabi'de de vardı. Turabi de doğru aslında. O da böyle özlü sözlerle.
Evet, evet.
Hatta ondan sonra babası çıktı ekrana, babası da aynı. Ba- onda da geliyor böyle sözler falan.
Onu bilmiyorum. Allah Allah.
Tabii tabii.
Kim insan böyle konuşur?
Mı? Acaba bunlar hazırlanarak mı geliniyor?
Bunlar hazırlanıyor.
Yani bir manşet verelim, e, bize geçti mi de konuşulsun.
Evet, bunlar hazır. Çünkü replikleri, kepsleri dönüyor bu insanların akşama kadar. Zaten bunların en güzel yanı kepsleri ortaya çıkan.
Doğru. Peki sevdin mi bu lafı kraliçem?
Sümük yemek gibi. Sümük yemek gibi.
Ya bugün Batuhan'ı da alacaktık, o fan görüşmesine gitmiş ama yarın konuşalım. Sözümüz olsun. Kaç kişi geldiğini yarın göreceksiniz. O fan kaç?
Evet.
Uuu, yarın göreceksiniz.
D M'de yazmışlar, bakamadım ona.
Evet, ben sana söyleyeceğim sonra.
Tamam. Tamam.
Şimdi bir diğer video lütfen.
Kumdan kale yapmışımdır, yıkılmıştır. Üç kuruş fazla veririm, inşaatı yeniden yaptırırım. Sıkıntı yok.
Ne?
Kumdan kale yapılmış, yıkılmış ama biraz daha üstüne para verip inşaatı daha yaparım, sıkıntı yok diyor. Anladın mı?
Ben bir tek sıkıntı yok'u anladım.
Ben anlamadım.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ben geçmedi. <laughs>
<laughs> Geçmedi çünkü anlamadım ama anlattığım kadarıyla...
Anlamadım. Tamam.
Anlattım işte. Bir tane kumdan kale varmış. O yıkılmış.
Evet.
Ama diyor biraz daha üstüne para verirsem daha sağlam bir inşaat olur diyor. Sıkıntı yok diyor.
Ay yok, çok kötü zaten. Yaren'i hiç anlayamadım. Sadece çığlık atan bir kadın.
Hmm.
Başka yaptığı hiçbir şey yok. Bir de yere düşen poposuyla tanıdık onu. Bir yere düştü poposu onun bir ara. Yani şuradaydı poposu.
Takma mıymış? Takma popo muymuş?
E, değilmiş, liposuction yaptırıyorlar. Ama spor yapmayınca o popo şuraya geliyor.
Evet. Nasıl ya?
Evet. E, takma popolarla onları havaya kaldırıyorlar falan. Bir yere takmamış galiba takma poposunu. Şuradaydı poposu. Onu sana gösteririz.
Allah Allah. Liposuction yağ aldırma operasyonunda popo aşağı düşüyor.
E, ya bir, bir yerden aldırıp bir yere verdiriyorlar.
Ha bir de onu kullanalım diyor.
E, tabii kendi yağınla yapılıyor.
Mal benim. Bunu alıp buraya koyayım.
Ha?
Kendi yağında kavrulayım diyor.
Kendi, <laughs> senden de bu gitsin.
<laughs> Anladım. <laughs> Kendi yağımda kavrulayım.
Kendi yağınla kavrul.
Neden başkasına gitsin diyor. Anladım.
Evde ısındığım karakterler var. Yaren'i çok ısınamadım. Sözü de bana geçmedi. Sevmedim.
Biz de geçmemiş. Devam edelim. <laughs>
Yeah.
Çorabım kayıyor. Tıpkı hayatımın kaydığı gibi.
Serum, serum yedim geldim.
Bir durdursanıza.
Ne dedi? Ha ha ha'yı anladık da ne dedi?
Arkadaşlar.
Çorabım kayıyor. Tıpkı, tıpkı hayatımın kaydığı gibi.
Ben, benim evdeki favorim, yani kadın favorilerimden biri Cansel.
Genelde böyle mi konuşuyor?
Genelde ama en kendi olan o.
Biraz erkeksi cümleler değil mi bunlar?
Erkeksi.
Yani böyle çok dişi cümleler gibi gelmiyor. Böyle feminen cümleler değil.
Aslında çok dişi bir kadın.
Bayağı hani e, e, kamyon arkası yazıları gibi.
Evet. Eh. Bunlar bence kendi aralarında konuşup yapıyorlar bunu.
Yüzde yüz bende bu var, bende bu var. Zamanı gelince patlat diyor.
Patlatalım.
Patlat diyor, ezberliyorlar. Bunlara geliyor bize. Evet. Devam et. Geçti mi?
Güzel. Geçti.
Nefismiş, geçti. Devam edelim.
Bir de bu arada unutma, kalp kırılır, yen içinde kalır. Anladın mı?
Zeyn.
Sıkıntı yok yani.
Sıkıntıya. Kalp kırılır, yen içinde kalır. Orijinalini biliyorsunuz yani.
Doğru bir söz.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Eh.
Yen, yen de eski Türkçe'de gömlek demek aslında.
O da kalp. Hmm.
Evet, evet.
Saçma sapan hareketler yapsa da seviyorum bu çocuğu.
Ya tatlı çocuk canım. Yani şahsen tanıdığım daha önce söylemiştim. Gözaltı programından tatlı bir çocuk.
Evet. Tatlı bir çocuk.
Ama profesyonel bir yarışmacı olmuş. Yarışma yarışma dolaşıyor. Demek ki daha henüz umduğunu bulamadı.
Daha bulamamış.
Yani
Arka planda onunla ilgili bana iddialar geldi. Arka planda da öyle.
şey anlamında uçarı kaçarı bir tip mi?
Yani bir gün bilmem mezhep değiştiriyor. Bir gün şu oluyor, bir gün bu oluyor. Şimdi burada çok anlatmayayım onları da.
Kafa karışık yani. Öyle mi?
Kafası karışık. Ne yapmak istediğini bilemiyor. Yani tam böyle aradığını bulsa orada kalacak bu arada.
Bütün tuşlara basıyor.
Aynen.
Hı. Anladım.
Geçti.
Geçti.
<laughs> Ya bak ya.
Geçti geçti tamam geçti, bugün hemfikir olalım. Devam edelim lütfen.
Yılanlar sadece derisini değiştirir, huyunu değiştirmez.
Çok özet söylüyorum. Yani siz burada uğraşıyorsunuz falan erkekler.
Çok özet söylüyorum. Dur, Öykü de girmiş bu işe.
Öyküyü de biraz değiştirdiler galiba.
Ne anlamda?
Öykü çok güzel konuşur ya, o yüzden.
Evet evet. Bayağı metin yazarı gibidir o.
Yani evet.
Ne diyor?
Ha, derisini değiştirir.
Huyu değişmez diyor.
Ha, huyu değişmez, iç bakidir ama üst böyle kılıf değişir diyor.
Reptilyanlar gibi.
Hmm. Bravo, yakaladın. Bravo, sen biliyorsun. Uzmanı sensin. Beğendin mi lafı?
Beğendim. Doğru söylüyor.
Kullanır mısın günlük hayatta?
Hiç kullanmam. Benim öyle şeyim yok biliyor musun? Atasözü. Kamyon sözü.
Liselim falan. Yıllar önce Allah rahmet eylesin Ayşen Gruda da bir tane anlatıyordu. Nefis bir kadındı, büyük sanatçıydı.
Allah rahmet eylesin. Kesinlikle.
Şey diyor, bir minibüsçünün lafını aslında hatırlatıyordu. Minibüsçü önüne çıkan bir adama şöyle diyor. Diyor ki kadına diyor ki e, abla diyor bu diyor kocana benzemez, altına alırsam ölürsün diyor.
Çok iyi.
Bunu Ayşen Gruda'dan dinlemeniz lazım. Var sosyal medyada.
Çok iyi.
Nefis. Devam edelim lütfen.
Efsane kadın.
Var ise bir tane daha sonuncu geliyor.
Çok özet söylüyorum. Yani siz burada uğraşıyorsunuz falan, erkekler kapatılsın.
Ha, son laf Öykü'den gelmiş. Onun için biz Öykü'yü en sonda gördük. Öykü diyor ki, özet söylüyorum, erkekler kapatılsın. Yani boş konuşuyorsunuz diyor herhalde.
Niye öyle bir şey söylüyor? Boş konuşuyorsunuz söylüyor.
Boş ve çok konuşuyorsunuz olabilir.
Bu lafı biz söylesek linç yiyorduk bugün.
Erkekler kapatılsın daha önce sosyal medyada da böyle trend olan bir laf değil miydi?
Evet.
Ne anlamda kapatılsın? Yani çok konuşmasınlar gibi bir şey mi?
Evet, boş konuşuyorlar anlamında. Ne diyorsun? Erkekler kapatılsın mı?
Erkekler falan kapatılmasın. Niye kapatılsın canım? <laughs> Sonuçta herkes hürdür. Her düşünceye de saygı duymak lazım.
Ne erkeksiz olur ne de kadınsız olur.
Düşün sen burada, ben sana söyleyeyim. <clears throat> Benim yerime bir kadın olsaydı altı programda biterdi bu iş. Birbirinizi saçınızı başınızı yolardınız.
Biz mi?
Evet, bu sana özel bir şey değil. Genelde görüyorum kadınlar öyle bir rekabet halinde oluyorlar ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle biterdi. Ben erkek istedim.
<laughs> Öyle mi? İki erkek olsaydı, biz iki erkek olsaydık Yağmur yerine hiçbir sıkıntı olmazdı.
Jess idare ederdi.
İdareden ziyade şimdi kadınlar birbirlerini rakip olarak görüyorlar ama erkeklerde öyle bir numara yok. Kusura bakmayın.
Bize rak- rakip ortamı var.
Evet var.
Benim en büyük düşmanlarım kadın.
Kadınlar kadınlar için so e, soyunur değil, giyinir gibi bir şey vardı.
Aynen öyle.
Evet, ondan sonra işte bu estetikler mestetikler aslında siz onları erkeklere değil kadınlara yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
O çantalar mantalar aslında statü sahibi olmalar falan yine kadınlara yapılan şeyler.
Aynen öyle.
Erkeklerle hiç ilgisi yok.
Asla.
Onun için iki kadın bir iş yaptığı zaman, yıllar önce Popstar'ı seyrettim bak hatırla. Gamze Özçelik'le, hiç unutmam onu, e, Seray Sever'in bir kapanışı var. Program kapatılacak.
Tamam.
Sadece bu. Bak iki kadının şeyini hissettim orada. Bir de bu mesleği icra ettiğim için iyi akşamlar diyor. Öteki yine iyi akşamlar diyor.
Aa.
Asıl ben iyi akşamlar diyor. Yani hayır efendim ne münasebet iyi akşamlar. Öteki diyor başka bir tondan giriyor. İyi akşamlar evet yarın tekrar gör. Abi kaç kere kapattılar o programı biliyor musun? Son sözü söylemek için.
Evet ya. Ben yapamazdım.
Yani bir yerde pes ediyor zaten biri.
Evet.
Hangisi pes etti hatırlamıyorum.
Kim pes etti?
Muhtemelen e, Gamze.
Seray Sever kalmıştır.
Ben de tahmin ediyorum ki Seray çünkü profesyonel bir sunucuydu.
Profesyonel.
Gamze bu işleri yaptı sonra çıktı gitti ama yani Seray herhalde affetmemiştir diye tahmin ediyorum. Evet.
Öykünün bize şey benim benim de canım ciğerim.
Öykü canım ciğerim benim. Ne yaparsa geçer bana. Öyle mi? Hadi bakalım tamam. Öykücüm valla e, hayırlı olsun diyemedik sana.
Senin bir kamyon sözün var mı?
<clears throat> Çok güzel program yapıyorsunuz. Çok da çok izleniyor.
Çok başarılılar.
YouTube'da ezber bozdunuz. Tebrik ederim.
Benim kamyon sözüm var mı diye mi sordum?
Evet canım.
Hmm. Yok. Yani liselim falan.
Vardır.
Ne yok.
Ne liseli mi ya?
<laughs> Yazarlar ya liselim.
Senlik hiç değil biliyor musun liselim?
Üzerim falan.
Sen böyle iltifat ediyor musun?
Yok bende yok. Kime? Karıma mı?
Karına.
Karıma ediyorum. Çok güzelsin diyorum. Özellikle saçlarını topladığı zaman diyorum ama.
Ya, ah, çok güzel.
Evet.
Tamam. Merak et, tanıyoruz ya seni bir yandan.
Çok seviyorum. Yo yani e, romantiyimdir ben.
Romantik misin? Mum yakar mısın evde?
Romantik. Ha o mudur? Hayır, mum falan yakmam ama romantik, romantiyim midir? Ya aslında işime sormak. Ben romantiyim ya. Ben romantik hissediyorum kendimi.
Bir gün, bir gün Zeynep'i bağlatalım buraya.
Ha, patlatsın buraları.
Ya da buraya gelsin.
Kaç kere bağlandı benim programa? Ne anlatıyorsa yalan dedi.
Öyle mi? <laughs> Peki, peki ben bir tane söyleyeceğim.
Hep böyle dedi. Var mı? Söyle.
Bunlara ithafen hem de herkese. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Onlar müsait bir yerde indiler.
Buldun mu sana mı ait?
Gitmek isteyen gitti.
Biliyorum. Buldun mu sana mı ait? Bu cümle.
Buldum ama ben, ben, ben kendime ait olanı buldum.
Ha güzel ama. Anladım. Onlar beni sattı diyorsun aslında. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık.
Aynen öyle. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık.
Kime söylüyorsun bunu?
Herkese, şu an benimle kanlı düşman olan herkese söylüyorum bunu. Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım.
Senle niye bir insan kanlı düşman olsun? Kanlı bıçaklı olsun. Neden?
İşte neden? Ben de anlamıyorum.
Vardır bir bildiğin.
Kıskanıyorlar.